Arkadaşlar merhaba, benim adım Abdülkadir Ocak. Bugün sıcak gelişmelerle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, Burak'ın kız kardeşi aradı. E, babası adına özür diledi. Bir takım konuşmalar gerçekleştirdik. Ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz diye. Yani arkadaşlar ben şöyle bir şey söyleyeyim. E, her ne kadar burada biz suçlu suçsuz aramıyoruz. Ya da geçmişte bunlar olmuş, bunlar olmuş. Bunlar bizi ilgilendirmez. Bunlar aile meseleleri. Biz burayı şu anda topluma nasıl kazandırabiliriz pozisyonuyla bakıyoruz. Yani ne yapabiliriz, nasıl edebiliriz, ee, onu nasıl hayata hazırlayabiliriz? Burak zor bir vaka, nerede işe sokabiliriz, nasıl çalıştırabiliriz gibi şeyler. Bunlar da öyle ha deyince olmuyor. Ne yapman gerekiyor? Onu rehabilitasyon sürecine sokman, psikiyatrik bir tedavi başlatman gerekiyor. Buradan sevgili aileme sesleniyorum. Kadir'in Gözü ailesi olarak Burak'la ilgili bir takım çalışma yapalım arkadaşlar. Beni destekleyin. Gelin psikiyatri, atıyorum mesela Fransız Lape olur, Fransız Nightingale olur, Florence Nightingale ya da bir herhangi bir hastanenin psikiyatri kliniğinde yatılı tedavi sürecine sokalım. En azından oradaki doktorların Burak ile ilgili olan düşünceleri neler? Tedavi süreci nasıl gelişecek? Mesela hangi noktalara değinilmesi gerekiyor? Bu konulara bir bakalım. Onun haricinde sokağın felsefesiyle ilgili yapmaya çalıştığımız sosyal farkındalık projelerinde bizlere destek olduğunuz için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Akabinde bizler sokağın içerisinde yaşamış olduğumuz zorluk dediğimiz kısımlar, işte engeller, pürüzler, kavgalar, dövüşler, vurulmalar, uyuşturucu kullanımları, fuhuş yataklığı, gayrimeşru eğilimi, bu tarz şeyler sokağın realitesiyle oluyor arkadaşlar. Bunu ben hayatım boyunca sokakta hiç kimseyi kullanmadım. Hiç kimseyi de kullandırmam çünkü ben de bir sokak çocuğuyum. Benim üstümden kimse basamak atlayamaz. Ya da hani bunu söylerken art niyetli olan kişilere söylüyorum. Hani normal, temiz, saf, berrak bir şekilde yaklaşmak isteyen insanlara değil. Herkesin tabii ki yapmak isteyeceği şeyler olabilir. Sokak geniş. Bakın arkalarımı görüyorsunuz. Alanlar geniş. Şimdi siz sahanın içerisinde olmak isterseniz bunun için kimseden izin almanıza gerek yok. Benden, ondan, bundan, şu kurumdan, bu kurumdan izin almanıza gerek yok. Bugün en kötü telefon kamerası bile kamera pozisyonuyla YouTube'a e, görüntü oluşturabilecek bir e, yapıya sahip, teknolojiye sahip. Arkadaşlar sokağın felsefesini değiştirmek isteyen bütün insanlara buradan sesleniyorum. Saha çok geniş. Her türlü doneyi değerlendirebilirsiniz. Bizim amacımız da bu zaten. Sokak felsefesini canlandırmak. Bugün gökyüzünde uçan kuş kadar özgür olmak isteyen sokağın çocuklarını kurtarın.
Yani bunlar aslında hayatlarını güzel şekilde idame ettirebilecek statüye sahipler. Fakat bunu yapamıyorlar. Çalışamıyor, gidip bir şey yapamıyor. Çünkü böyle bir şey görmemiş. Olgusu yok. Evet, herkes basitçe diyebilir. Çalışsınlar, onu yapabilir, bunu yapabilir, şunu yapabilir diyor olabilirsiniz. Arkadaşlar, yani sokağın felsefesini değiştirmek istiyorsanız bir, şu öğrenilmiş çaresizlik paradoksundan bu çocukları çıkartmanız gerekiyor. Kendi başlarına zaten yapabilecek kudrette olsalar ben size söylemem. Zaten kendi başına çıkmak isteyen insanın bana, size ya da hiç kimseye ihtiyacı yok. Allah-u Teala'dan başka kimse ona yardımcı olamaz. Ama diyoruz ki arkadaşlar bakın, biz kimsenin yapmaya çalışmadığını yapmaya çalışıyoruz diyoruz ya. Gerçekten öyle. Yani şu Allah rızası için şu arkamdaki karanlık kuytu sokaklarda kimi gördünüz bu zamana kadar? Kim geldi benim bu söylediklerimi çıkıp milletvekili kürsülerinde söyledi? Kim meydanlarda pankart açtı? Slogan attı, sokak çocuklarına sahip çıkın diye. Bunu bir tanesi yaptı mı Türkiye Cumhuriyeti'nde? yüz tane iki yüz tane adam gelip sokak çocukları için toplandı mı? Ya da herhangi bir tanesi çıkıp milletvekili kürsülerinde bunları söyledi mi? Ya da siyasi bir rant elde etmek için bile olsa sokak çocukları dile getirildi mi? Sömürüye müsait bir rant var arkadaşlar. Sokakta bu var. Sömürüye müsait rant. Geliyorlar çocukların üstünden basamak atlıyorlar. Bir şeyleri oluşturuyorlar, kayboluyorlar. Biz böyle bir şey yapmaya çalışmıyoruz. Benim iki yüze yakın videom var. A'dan Z'ye seyredin. Bir tanesinde hoşunuza gitmeyen bir yer olsun. Evet, herkesin hoşuna gitmeyen yerler olabilir. Fakat ne sömürü, ne rant, ne de yalan var. Bizler bunları çekerken realite çerçevesinde çektik. Ben beş yıldır bu senfoninin içerisindeyim. Ufuk Kıray, Faik Kaplan, Şevket Şahintaş sayesinde beş yıldır bu senfoninin içerisindeyim. Bir gün Taksim Meydanı'nda A K M'nin önünde Şevket abi, ben Ufuk abiyle birlikte orada konuşuyorduk. Ufuk abi otoparka gitti arabayı almaya. Şevket abi bana dedi ki Kadir dedi, şuram var ya şuram, iman tahtam. Oraya şöyle iki kere vurarak dedi ki bu çocukları sen kurtaracaksın. Sen sokak çocuğusun, ben değil dedi. Ben en fazla gelir bunları çeker giderim dedi. Bu çocukların sorununu sen biliyorsun dedi. Çünkü sen bu felsefenin içerisinden geldin dedi. Ve hala buradayım arkadaşlar. Bizler şu an evet evde oturuyor olabiliriz. Yanlış anlamayın. Ama bizler her gün sokaktayız. Bak yirmi dört saatin on iki saatini evde, on iki saatini dışarıda geçiriyoruz. Uyandığımız gibi atıyoruz kendimizi karanlık sokaklara. Ama onları kurtarmak için atıyoruz. Onları topluma kazandırmak için atıyoruz. Şartlar ve koşullar ne olursa olsun onları rehabilite edip topluma kazandırmak bizim asli, vatani, milleti, yani bildiğim vatandaşlık görevimiz ya.
Bugün hangi dinin, hangi kutsal kitabın Gandhi'den Osho'suna, Sokrates'ten Plato'suna, Platon'una, Pisagor'dan Aristo'suna kadar, dünyada Arşimet'ten Nikola Tesla'ya, Albert Einstein'a kadar, yani bugün Atilla'dan Timur'a, Timur'dan Atatürk'e, Atatürk'ten Osman Bey'e kadar, arkadaşlar Oğuz Kağan'a kadar, Cengiz Han'a kadar, Moğol Türklerine, dünyanın yani envai çeşit yerlerinde uygarlık gelmiş. Asya'da bile var bu ya. Sokakta kalan insana yardımcı olmak evrensel bir kuraldır. Bugün sokakta gördüğünüz insanlara birisine muhtaç ise birilerinden izin almanıza, birilerine danışmanıza gerek yok. Karnını doyurabilirsiniz, ayakkabı alabilirsiniz, mont verebilirsiniz, battaniye verebilirsiniz. Velev ki durumunuz buna müsaitse iş verebilirsiniz, referans olabilirsiniz, bir yere gönderebilirsiniz gibi gibi şeyler. Bunları yapabilirsiniz. Bunlar var. Sadece durum değerlendirilmesi, fizibilite raporunun hani düzenlenmesi, ne yapılabilir diye bir bakılabilmesi gerekiyor bu konuyla alakalı. Yani şu zihinlerdeki öğrenilmiş çaresizlik sendromunu şu çocuklardan kurtarsak, Mümin Sakman'ın da dediği gibi ya çaresizsiniz ya da çaresizsiniz arkadaşlar diyor burada Mümin Sakman. Lakin burada balık tutup vermek mi, balık tutmayı öğretmek mi? Bizler sokak çocuklarını hayata kazandırmaya yönelik bir takım belgeseller yapıyoruz, projeler yapıyoruz ki sizlere farkındalık oluşturalım diye. Bugün Ankara'da, Bursa'da, Diyarbakır'da, Hakkari'de, Antalya'da, Çanakkale'de, Tekirdağ'da, Kırklareli'nde, Eskişehir'de, İstanbul'da, Bursa'da, nerede olursanız olun. Bugün Almanya'dan, Fransa'dan, Hollanda'dan, Amerika'dan, İtalya'dan, İspanya'dan, Çin'den, Japonya'dan, Kuzey Kore'den, Güney Kore'den bütün insanlar belki bu videoyu seyrediyordur. Gerekli yerde seyredilmeyen ülkeler de var. YouTube'u kullanmadan, hani kullanmadığın ülkeler de oluyor. Ama belirli bir ölçüde sosyal medya evrensel dünyamızda herkesin yani yüzde seksen beşlik bir oranının kullanmış olduğu bir nokta. Arkadaşlar, farkındalık evrenseldir. Sosyal farkındalık projemiz sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin içerisinde yapmaya çalışmış olduğumuz bir olgu değildir. Ey bu videoyu yurt dışından herhangi bir ülkeden seyreden insan. Ey benim güzel ülkem Türkiye'de bu videoyu seyreden güzel insan. Farkındalık projesi demek, rehabilitasyon süreci demek, kişinin kabiliyet ve yeteneklerine göre değerlendirilip normal, standart, sizin modern kölelik diye tabir ettiğiniz sisteme oturtturmak. Yani onu da o sisteme dahil edip belki güzel bir hayat yaşamasına vesile olmak, çocukları olur. Bak Recep nişanlanıyor. Nişan dedim, birkaç kişi dinimizde nişan falan tarzı şeyler yok dedi. Arkadaşlar bu böyle, adam nişanlanıyorum dedi. Ben size anlattım bunu. Yani bu kötü bir şey değil. Ve bizi davet ediyor. Sözü müdür, nişanı mıdır orayı bilmiyorum. Yüzük takılacak. Recep çok güzel, mutlu, yüzü gülüyor, telefon almış. Kadir bu benim numaram falan dedi. Şok oldum. Cuma Baba bizi davet ediyor falan. Bu senfonide kilise gidebiliriz tekrardan arkadaşlar. Bak ne kadar güzel noktalara değiniyoruz. Bak Sağlık Bakanlığı'ndan Barış Bey'in sayesinde ilgilendi konuyla dahil oldular. Bu konuyla ne yaptık? Ee, onu Plastik Cerrahi Bölüm Başkanı Mustafa Bey, Sayın Doçent Doktor Profesör Mustafa Bey'in sayesinde Yüksek düzey ölüm riski olan bir ameliyata sokacağız. Evet, riskleri var. Hayatta hiçbir şeyin garantisi yok. Şu anda ölebilirsin. Yarım saat sonra da, bir gün sonra da, bir gün önce de ölebilirdim. Bu zamansal kavram ölüm, yani bir insan bir gün ölmek için her gün yaşar. Yani doğarsın, yaşarsın, ölürsün. Burada da A ve B şıkkı diye düşünün. Ya, hayat yavaşlatılmış biraz birer illüzyondur arkadaşlar. Yani önemli olan nokta hayatı nasıl değerlendirdiğimizdir. Bir gün bilge bir adama birisi gitmiş demiş ki, bunu sen de çok iyi dinle kanka. Bir gün bilge bir adama birisi çıkıp gidip dedi ki, ya demiş Bilge, hayatın anlamını bana öğretir misin? Bilge cevaplamamış ilk etapta. Susmuş. Adam bir daha sormuş. Ya demiş Bilge, bana hayatın anlamını öğretir misin? Ama adam da zengin. Yani bildiğin zengin bir adam bunu soran kişi. Üçüncü kez sorduğunda Bilge demiş ki, çok mu diyor öğrenmek istiyorsun bu hayatın anlamını? Evet demiş. İyi gel o zaman demiş. Tapınağın girişinde bunun ağzına tahta bir kaşık koymuş şu şekil. Kaşığın ucuna da yağ koymuş. Demiş ki, falanca kişi çık bu tapınaktan, dışarıda gez ama bu yağdan bir damla bile eksilmesin, sana hayatın anlamını söyleyeceğim. Velev e, adam alıyor kaşığı böyle dikkatli bir şekilde yağ böyle baka baka gidiyor. Böyle yarım saat, bir saat, iki saat neyse geliyor geri aynı noktaya. Adam bakıyor harbiden yağdan eksilmemiş. Adam bu sefer diyor ki, bu sefer diyor tapınaktan dışarı çık diyor. Etrafındaki güzelliklere bakarak gel ama dikkat et yağdan bir kaşık eksilmesin. Adam çıkıyor, bir iki saat gelmiyor. Etrafına şelaleler, kuşlar, işte ağaçlar, böcekler, çiçekler, dağlık alan, manzara derken adam tapınaktan içeri bir geliyor. Kaşıkta yağ kalmamış. Adam orada ne diyor biliyor musunuz? Hayatın anlamı da bu kaşıktaki yağ gibidir diyor. Ya bu yağa odaklanırsın, etrafındaki güzellikleri kaçırırsın ya da etrafındaki güzellikleri yaşarsın. Bu yağ akıp gider. Bu yağ aslında insanın kendi ömrüdür arkadaşlar. Velev hayat o kadar farklı ki arkadaşlar, bu yaşam senfonisi silgi kullanmadan resim çiz- çizme sanatına denilir. Yani biz şu an bir insanın en zor mesleği kendi duygularına tercüman olmasıdır diyoruz ya. Bu kelimeler aslında süslü kelimeler değil. Yani okyanusta gemilerin durmasını, gitmemesini sağlayan şeye ne denir? Çapa. Bu çocuklar çapayı atmış bekliyorlar. Kaldıralım çapalarını, okyanusta gidecekleri bir rotası olsun. Rüzgar nereye savrulursa gitmesinler. Biz kaptanın ustalığı deniz durgunken anlaşılmaz derken bu çocuklar hayatının her anını fırtınalı gecelerde yaşıyorlar zaten arkadaşlar. Okan dediğimiz çocuk çok güzel presentable karaktere sahip, pırlanta gibi. Gerçekten öyle ama bir anlık sinir yüzünden adamın suratına tiner döküp yakıyor ve şu an cezaevinde. Haklı mı haksız mı kesinlikle yapmaması gereken bir şey. Hiçbir yerde de yeri yok bunun. Ama bu çocuğu zamanında kurtarsaydık demek ki şu an cezaevinde olmayacaktı. Serkan da yanmayacaktı. Bizler artık keşkeleri yapmayacağız. Keşkelerle süslenmiş yarının dününde olmayacağız. Ne yapacağız? Bu çocukları anlık kurtaracağız arkadaşlar.
Sizleri çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Benim adım Abdülkadir Ocak. Arkadaşlar gerçek söylüyorum, beni destekleyin. Gelin şu sokağın felsefesini değiştirelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Katıl butonumuz aktifleştirildi arkadaşlar. Oraya abone olabilirsiniz. Şevket Şahintaş, Faik Kaplan, Ufuk Kıray. Hepinize buradan canı gönülden teşekkür ediyorum. Büyük şeyleri başarmak istiyorsanız arkadaşlar net, kurallı ve disiplinli çalışmanız gerekiyor. Hatalarımız olabilir. Ee, sürçülisan ola affola derler ya, hatalarımızda, yanlış kelimelerimizde, tavırlarımızda, ortamlarda size yansıttığımız zaman midenizi bulandıracak, işte sizi korkutacak şeyler olduğunda canı gönülden özür dilerim. Burası sokak. Sokağın felsefesini öğrenmek, sokağın felsefesini değiştirmek, bir yapı çalışması oluşturmak demek, buradaki bütün zorluklara katlanmak demektir arkadaşlar. Bir martı gibi özgür olmak ümidiyle sizleri çok seviyorum. Bilinmeyen, öğrenmeyen ama hiç kimsenin de cesaret edemediği şeyler bu dünyada var. Biz bunları düzelterek insanlara aks edeceğiz arkadaşlar. Bizler de tecrübelerimizi geliştireceğiz. Ben üniversite okumadım ya da herhangi bir sinema, film, televizyonculuk da okumadım. Ben normal bir sokak çocuğu olarak sizlere bunlardan bahsediyorum. Arkadaşlar İkizler Burcu'yum, yaşım yirmi beş, adım Abdülkadir Ocak. Yetimhanede büyüdüm on sekiz yıl. Yetimhaneden çıktım, sokaklarda kaldım, askere gittim, Ankara Mamak'ta cezaevine girdim, cezaevinden çıktım ve şu an karşınızdayım. Tövbe ettim, Cenab-ı Rabbül Alemin adam vurmayacağım, hırsızlık yapmayacağım, ee, uyuşturucu kullanmayacağım. Bu konuyla alakalı tövbemi kabul ve makbul buyurursan da seni çok seviyorum dedim arkadaşlar. Bu konuyu da her zaman söylüyorum. Allah bizleri milyarlarca melekle koruyor, bütün insanları koruyor. İnsanların sayısı cinlerinkinden az, meleklerin sayısı da cinlerinkinden fazla arkadaşlar. Bunu unutmayın. Tabii ki bu konuyla alakalı Cenab-ı Rabbül Alemin benim yolumu giden e, sırtını bana dayasın der. Benim Allah'ım var. Allah-u Teala'ya inanım, inanıyorum, güveniyorum. Kesinlikle hayatımı düzene koyacağım arkadaşlar. Beşiktaş Kayseri Spor maçı yaklaşık yirmi beş dakika sonra başlayacak. Buradan da Beşiktaş'ıma canı gönülden başarılar dilerim. Bizim burada Kayserili, Kayseri'ye de başarılar dilerim. İyi olan kazansın. Gönlüm Beşiktaş'tan yana. Aklımdaki skor dört iki arkadaşlar. Beşiktaş yenecek diye tahmin ediyorum. İnşallah doğru tahmin ediyorumdur. Bu bir sezgi. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Esen kalın.